Avrupa Türk Futbol Federasyonu Başkanı Ayhan Yıldız, birçok konuda Demirören Haber Ajansı'na, DHA, özel açıklamalarda bulundu. Avrupa'da Türkiye'yi başarılı şekilde temsil ettiklerini ifade eden Ayhan Yıldız, "Avrupa Türk Futbol Federasyonu Başkanıyım, 7 Nisan 2019'da ATTF'yi fikir babası olarak kurduk, 2020'nin 7 NCI ayından beri genel başkanım, Avrupa'da arkadaşlarımla güzel çalışmalar yapıyoruz, çok da başarılıyız. Son olarak Nihat Özdemir Başkanımıza ziyarette bulunduk, kendileri bizi kabul etti, çalışmalarımızla ilgili bilgiler verdik, logo olarak bir çalışma yapmıştık ve kabul edildi. Avrupa'da Türkiye'yi başarılı şekilde temsil ediyoruz, 40 yıldır, bugüne kadar böyle bir oluşum olmamıştı. ATTF, Avrupa'daki Türk gençleri için çok önemli, biz burada her konuda hizmet veriyoruz, önemli olan bizim gençlerimizin yanında olmak, onların düşüncelerini, isteklerini, sorunlarını çözmek istiyoruz, bu konuda ekip olarak çalışıyoruz, diye konuştu. İsteriz ki bazı Türk hocalarımız, Avrupa'da staj yapsınlar, Avrupa'daki sistemin oturduğunu ve bunun değerlendirilmesi gerektiğinin altını çizen Ayhan Yıldız, "Nihat Başkanımızdan tam destek aldık, en yakın zamanda, pandemi dönemi bittikten sonra bizi Avrupa'da ziyaret edecek, kendileri bizim çalışma alanlarımızı değerlendirecek, daha da önemlisi olan, Avrupa'da 350'ye yakın Türk takımı var, bunlar belli klasmanlarda oynamakta, üst kümelerde oynayanlar da var, alt liglerde olan da, hatta gurur duyduğumuz Münih Türk Gücü var, şu anda Almanya 3. Liginde yer alıyor, biz de diyoruz ki neden Almanya'da sadece Münih Türk Gücü 3. Ligde oynasın, birçok takımın o liglerde oynama şansı var, bunlarla ilgili birçok çalışmamız oldu, 70'in üzerinde takımı kendi bünyemize bağladık şu anda, anlaşmalar imzaladık, bu takımlara her konuda yardımcı oluyoruz, ekibimizde aynı zamanda Erol Koloğlu var, geçmişte milli takıma 20-25 yıl hizmet vermiş, Hamit'i, Yıldıray'ı turnuvaları yapıp, milli takıma kazandırdı, aynı şekilde bıraktığı yerden daha güçlü şekilde bütün Avrupa'da devam etmek istiyoruz, burada çok başarılı olacağımızı düşünüyoruz ki bu da pandemi döneminden sonra, Türkiye'de altyapı sorunları hala devam etmekte, Avrupa'daki sistem oturmuş, bu sistemi bir şekilde değerlendirmemiz lazım, gençlerin yanında olduğumuzu hissettirmemiz lazım, en azından Avrupa'da herkes milli takımda oynayacak diye bir şey yok, biz onların yanında olduğumuz zaman hem örf ve adetlerini yaşatmış oluyoruz, hem de aynı zamanda Türkiye milli takımında oynama şansları olur, daha kolay karar verme imkanları var, en kötüsü Türkiye liglerinde başarılı olma şansları var, burada Avrupa'da bizim için önemli olan Türk gençlerinin eğitimi, bu konuda da gençlerimizin yanında olmak istiyoruz, birçok konuda çalışmalarımız var, en yakın zamanda milli takım aday aday kadrosu için belli yaş gruplarında turnuvalar yapacağız, bunun içinde yabancı takımlar da olacak, Makedonya'dan başlayın, Sırbistan gibi ülkelerle görüşmelerimiz var, onlar da bizim gibi bir oluşum içindeler, birlik, beraberlik içinde Türk gençlerini tespit etme imkanı var, hem tespit etme hem değerlendirme hem de eksikliğini tamamlama sürecini devam ettirmek istiyoruz, Avrupa'da bunu yapabilecek kapasitedeyiz, bu anlamda çok iyi hocalarımız da var, biz isteriz ki bazı Türk hocalarımız, Avrupa'da staj yapsınlar, o konuda da yardımcı olmak istiyoruz, 1. Lig, 2. NCI liglerde belli çalışmalar yapıp, eğitim görsünler, bu çok önemli, yurt dışında ne kadar çok çalışırsanız, ülkemiz için o kadar başarılı olacağına inanıyorum, ifadelerini kullandı. Avrupa'da çok sayıda gencimiz, Büyük liglerin altyapı takımlarında oynuyor. Türkiye Futbol Federasyonu, TFF, Başkanı Nihat Özdemir ile yaptıkları görüşme hakkında da bilgiler veren Yıldız, "Anlattıklarımın çoğunu, Nihat Başkan ile de konuştuk, her zaman dile getirmiştim, biz Türkiye'den hiçbir zaman maddi yardım istemiyoruz, öyle eskisi gibi büyük harcamaların yapılmasını da istemiyoruz, biz orada kendi imkanlarımız doğrultusunda